Bebek asker, bebek asker oğlum uzaklarda durma, gel şöyle ya, şuraya doğru gel bakayım, yaklaş.
Amcacım geldim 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 amcacım. Ne oluyor amca?
Oğlum çok sıkıntı şeyler var bak burada. Senin o baban var ya, o hayırsız baban var ya. Neydi ismi, Kerem mi neydi?
Babamın ismi Kerem, evet amcacım da babacıma ne olmuş benim?
Oğlum o senin hayırsız baban gitti ucuz olsun diye kurban bayramında eşek kesmeye kalktı. Eşek kesilir mi lan sen söyle. Eşek kesilir mi lan sen söyle.
Amcacım kurbanda ne kesilir? Benim bildiğim kaplumbağa kesilir, at kesilir yani eşek kesilmez.
Bir de karı kız kesilir değil mi?
Ya amca ne adamsın ya. Ulan burada kadıncağızların yanında da söyleme bari şunları.
Oğlum tamam, sakin ol, sakin ol. Ben amcam bekar adam, kaslı adam, yakışıklı adam. Tabii ki de karı kız keseceğiz biz ya. Kendime bir tane sevgili bulsam ne güzel olurdu değil mi oğlum?
Amca kendine o kadar şekil yapmışsın. 25 yıldır yalnızsın, onu ne yapacağız?
Oğlum zaten 20 yıldır hapisteyim o senin salak baban yüzünden. Hapisten yeni çıkmışım, gelmiş bana ne diyorsun?
Ya amca hadi boşu kes de yürü ya. Ne adamsın valla.
Oğlum bak bana bir daha saygısızlık yaparsan seni şuradaki lava atarım, tamam mı? Alırım kucağıma buraya atarım, görüyor musun bak ne kadar sıcak.
Ulan şu eşeğin neyine saygı duyacağım. Tipe bak, keko mu duzo mu neyse artık.
Ney?
Amca amca yanıyorsun amca.
Aa!
Aa, şey yan amcacım.
Ulan var ya, hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden yanıyorum şu anda ya. Salak mısın nesin bebek asker? İyi ben gidiyorum.
Aynen öyle amcacım, yanıyorsun, karizmasın sen vallahi ya.
Çocuğun yaptığı espriye bak, vallahi şimdi döveceğim bir tane. Oğlum bak sen de vurma, zaten her tarafım yanıyor. Geç şöyle.
Hadi yürü ya, ne konuştun amca mısın nesin? Şöyle şuradan hop geliyorum amcacım, hop bir dik zıpladım buraya.
Gel arkamdan. Tamam buradan da bak böyle zıplayacaksın. Aa!
Aha inşallah eşek.
Öyle zıp.
Şöyle gidelim.
Oğlum eşşoğlu eşek değil mi? Bak kendi dedene laf söylemiş oluyorsun bu durumda. Deden senin çok üzülür. Dedeni tanıyor musun sen? Tanımıyorsun.
Amcacım ben yine anlamam. Cepler dolar aman amca ne kadar kerizsin ya. Bir kere de düşme, senin kadar dızogi adam görmedim. Bak senden daha önce ileri geldim böyle eşşoğlu beş.
Oğlum burada yarış yapmıyoruz bak. Lan yeter artık. Bu kaslardan dolayı zıplayamıyorum adam akıllı ya. Hep onlar yüzünden. Ah.
Acaba şu enayiyi bırakıp gitsem mi ya? Çok akılsız bir şeye benziyor. Aha amca duymadın değil mi?
Ne dedin? Bak görüyor musun elimdeki silahı? Bak benim arkamdan konuşmaya falan çalışma bebek polis. Gerçekten çok kötü yaparım seni, pis ederim aynı böyle.
Ya ne diyorum ben, gidiyorum amca ya. Aa, amca yardım et, yardım et amca yardım et. Çok adamlar var burada.
Ya gördün mü işte böyle etme bulma dünyası. Neyse bunlar çok kaslıymış, o yüzden sana yardım edeceğim. Sen bunları tek başına alamazsın.
Tabii edeceksin eşşoğlu eşek. Şöyle öldüren bunları amcacığım güzelce. Hop şuradan da, buradan kettle'ların üstüne atlayalım. Aa kettle değil blender bunlar değil mi?
Onların içine düşersen seni bebek asker suyuna çevirirler. He, ona göre.
Hayır hayır olmaz, ben bebek polisi olmak istemiyorum.
<laughs> Bebek asker suyu dedim oğlum, bebek polis demedim. Kardeşine dönüşürsün bir anda var ya.
Oo iyi o zaman Oo amca tek atıyorsun lan, ne yapıyorsun?
Al bakayım. Sen de al, sen de al. Oğlum ben bu kadar kası boşuna mı yaptım sanıyorsun?
Şöyle hop geber.
Ne sanıyorsun? Baksana. Bu neymiş lan?
Adamın dövmesi artı 20 hasar vuruyor. Bu ne arkadaşlar böyle?
Evet, ben bu dövmeyi çok güçlü olduğum için yaptırdım. Bu hep Kratos dövmesi. Bunlar hep ana.
Ah Şirek amca.
Şirek dayı ne yapıyorsun sen burada? Neler neler sunuyorsun bize? Teklifin nedir?
Çocuklar, bu sandığın içinde çok mükemmel silahlar var. Eğer ilerlemek istiyorsanız silahlarımdan alın.
Ya Şirek, biz senin silahından falan alırız da öncelikle bir sorunumuz var. Bebek polisin yaşı yetmiyor değil mi polis?
Ya Şirek amca, beni böyle 12 yaşından 18 yaşındaymış gibi hayal et. Hayal ettin mi? Ha? Şimdi 18 yaşındayım.
Yani çok işe yarayacağını sanmıyorum ama biz Şirek ne derse desin silahları alıp gidelim bence. Çünkü acil durum.
Amca bence ne yap biliyor musun? Sen 18 yaşından büyüksün ya. Bütün silahları al. Şu kenarda da silahları bana ver.
Tamam o zaman Şirek'cim, ben birazcık fazla silaha ihtiyacım var da o yüzden birden fazla silah alabilir miyim?
Tabii ki de Kemal Paşa.
Kesinlikle bana vermeyecek.
Eyvallah eyvallah. Şöyle alıyorum.
Kesinlikle bana vermeyecek Şirek amcacığım.
Yalan söylüyor da hadi neyse. Şş, sessiz ol, sessiz ol. Geç şöyle şöyle. Geç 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 geç, geç şöyle.
Ya, geldim amca geldim. Çabuk pasta silahları, vallahi o senin çizik kaşını yolarım ha.
Dur, görüyor mu buradan? Oradan görmüyor olabilir.
Yok.
Gel şöyle. Şuraya gel. Şuraya gel.
Şöyle geldim amca, geldim hele, geldim hele.
Al bakalım şöyle. Al hele, al hele, al hele.
Aldım aldım aldım.
Heh.
Aa amca kenardan şuraya bir baksana, ne kadar korkunç görünüyor.
Bu Allahu Ekber.
Önden sen git önden.
Allah. Lan ulan kerata, in lan buraya.
<laughs>
İn lan buraya.
Aa amca vurma, tamam iniyorum, geldim hoppala.
Heh. Şimdi sen önden gideceksin. Burada değişik bir sümük labirenti var. Sümüklere sen basacaksın en başta.
Iy. Ya amca tamam basıyorum ben temiz. Aa buradan gitmiyor.
Özür dilerim.
Amca zehirliyorsun beni.
Yere sümük koyacaktım bak. Bu ekmek kırıntısı gibi bir şey. Böylece ana kayboluyormuş lan bu.
Amca sen ekmeğe mi basacaksın yani?
Yok, ekmeğe basmayacağım oğlum. Gittiğimiz yeri unutmayalım diye. Bak bak, burada da kerizler var. Bizim ekmeğimizle oynamaya çalışıyor. Görüyor musun? Gel şöyle gidelim.
Tamam amca sen önden mermilerini harca.
Sen gel gel. Oğlum benim mermilerim senin mermilerin demek sonuçta.
Vur amca vur amca vur.
Oğlum niye bana vuruyorsun?
Amcam kime vurduğumu söylemedim ki, vur dedim sadece.
Lan amcanın bacağına tükürürüm şimdi.
<laughs>
Amcanın bacağına.
Kaç kaç. Hayır hayır kaç kaç kaç. Çabuk çabuk.
Amcanı amcasına var ya, şimdi başlayacağım amca.
Ay
Burası değil oğlum, gel.
Allah'tan balık hafızalı da 2 saniyede unutuyor. Ay ay kapatma.
Unuttun mu sandın ha?
Aa eşek seni.
Lan.
Eşek seni. Eşek seni.
Ulan eşek.
Aa, amca amca amca. Amca çabuk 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 çabuk.
Dırra, dırra. Obliya. Obliya mı dedin sen?
Oh be.
Sen kime özeniyorsun lan oğlum? Ha?
Ben doyuya mize özeniyorum abi.
Obliya ne?
Amca neysen artık.
Abi mi amca mı oğlum, karar ver. Gerçi ben senin o kadar yakınınım ki abi bile diyebilirsin bana yani, değil mi?
Tamam dedeciğim.
Oğlum bak şansını zorlama. Bak şu matematik sorusunu sana çözdürürüm o zaman. Ne yazıyor burada? Tepegöz'ün beyni kaç metredir?
Kaç metredir? Yani 20 yazıyor, 999 yazıyor.
Yani burası 999 mu la? Ben okuyamıyorum. Okuma yazmam yok da benim.
Amca bunu 6 6 ters çevirince 6 6 6 oluyor. Korkunç sayı oluyor. O yüzden 20'den gidelim bence.
Doğru doğru. Tepegöz iyi bir insandı.
Hop.
Allah!
Aa, hayır amca yardım et.
Al bakayım, al bakayım, al bakayım.
Oo, amcam tek yumrukta adam bayılttı valla.
Vallahi birazcık okuma yazmam olmayabilir ama sana kapıyı böyle açarım işte.
Amca şunları da tek yumrukta bayılttı.
Al bakayım, al bakayım.
Hoppala Wing Chun yapıyor benim amcam ya. Muay Thai'ci benim.
Wing Chun stili. Ta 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 ta. Gördüğünüz gibi.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum bak duvara göz yaptın manyak seni.
<laughs> Ağzı yapayım mı amca?
Ağzı ben sana yapacağım şimdi. Şuradaki soruyu cevapla önce kerata. Örümcek
Örümcek Arda'nın babası kimdir diyor amca. Fakir diyor, Şiyek diyor. Yani ya fakir amca ya Şiyek amca. Sen bilirsin bunun cevabını.
yok la. Şirek olsaydı demin bize o kadar silah vermek yerine örümcek ardayı getirdi, böyle ağlarını fışık fışık diye atardı kaslı yaratıklara. Sonra kaslı yaratıklar da şehri ele geçiremezdi. Ondan sonra ben de gider pasta yerdim annenin ellerinden.
Ya amca pastayı mastayı salla da bu örümcek Arda falan ne işe yarıyor? Biz yapıyoruz bütün işleri.
Örümcek Arda oğlum o kıyafetini giymeden hiçbir işe yaramaz. Hiçbir işe yaramaz. Fakirin oğlu değil mi lan o? Ben tanırım, babasını da sevmezdim zaten. Küçükken kokulu silgilerimi çalırdı.
O zaman aç amcacığım bakalım.
Bu sefer ben açıyorum, hadi bakalım. Bak silahını hazırla. Hazırladın mı?
Ya hazırladık hadi ya.
Hah tamam, hadi açıyorum.
Ne dalga yapıyorsun?
Tırra.
Şöyle. Aa, geber, geber, geber. Aa, amcam bana kaydırıyor. Hop şöyle geber.
Ta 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 vazgeçmem. Vazgeçtin mi?
Amca şimdi vazgeçeceğim senden, tipe bak ya, gir şu lava çabuk. Aa amca arkanda arkanda arkanda.
Allahu Ekber. Bak buraya saklanmış. Hayvan oğlu hayvana bak. Lavın arkasına saklanmış.
Lav... Ya yaz sıcağında lavın kenarında beklemiş abi amcacım, terden ölecek mi? Sırf sana bir tane vuracağım diye terden ölmüş ya.
Yok. Bu gavurlar zaten eşek kestiğine göre Kurban Bayramı'nda demek ki bunlar ateşten falan korkmuyor. Şimdi oku bakayım soruyu.
Wednesday kaç yaşında? 19 mu? 1453 mü? Yani Fatih Sultan Mehmet'le birlikte İstanbul'u mu aldı diyor.
Oğlum o zamandan bu zamana 1453 sene mi oldu? Senin aklına tüküreyim ben.
Aa doğru amca. Ben biraz aptalım da.
Bence güzel 19'luk bir çıtır gibi, ne diyorsun?
Ben 1453'e giriyorum amca.
Ben şimdi gireceğim senin kafana ya. Aç uçan tekmeyle girelim şuraya.
Aa amcam aptalmış.
Allah!
Ama ben de ölüyorum o sırada.
A a a a a a.
Şöyle amca bir şey yara, amca bir şey yara, amca bir şey yara. Hop şöyle amca hayır.
Of ya. Lan beni de zehirledin oğlum.
Oh tamamdır.
Beni de zehir.
Ya bir şey olmaz ne ya.
Öleceğim.
Amca kaslarınla kurtul amca.
Kanser oldum oğlum. Aileme beni sevdiğimi söyle. A a a a.
Amca ne yapıyor?
Hiçbir şey olmadı la.
Amca?
Canım geri doldu.
İyi.
Amca tam bir eşeksin sen.
Ey ey ey.
Tam.
Şimdi
Amcam kol mu sıkmış bana?
kolpanın oğlum. Ali'nin dişinin arası kaç mı?
<laughs> Ne? Amca ne diyor orada?
Ali'nin dişinin arası kaç?
<laughs> Ne diyor amca?
<laughs> Bence ben ya burada cevap bile yok. Granny'nin salak boktan dişleri var yani.
<laughs> Amca ne diyor amca?
Öldüreceğim oğlum seni bak. Granny'nin içine gireceğiz, hadi bakalım. Hayır, doğru değilmiş bile burası.
Hayır olamaz, olamaz.
<laughs> Şu bloğu al, içine otur.
Ali değil de sanki başka bir isim olsaydı doğruymuş.
Aa!
Amca zenciler, zenciler, zencilerden kurtul.
Zenciler, zenci kediler. Olamaz. Olamaz, karton kediler.
Zenciler, zenci, Black Lives Matter amca, çabuk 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 çabuk. Şöyle yardımcı olalım hadi, Black Lives Matter. Hadi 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 hoppala, tamamdır. Zenci dostlarımıza yardımcı olduk artık. Şöyle hadi Pride Land, Pride Land.
Tamam.
Oh tamamdır.
Sadece bir tane karton kedimiz kalmış, onu da dövdük zaten.
Amca buralar hep yalama olmuş. Bunlar ne ya?
Buralar yalama olmamış bak şimdi. Burası dönen kapı bak, görüyor musun?
Hadi Ceren'im
Ne Ceren mi? O benim sevdiğim kadın lan, ne diyorsun lan sen?
Hayır Ceren veren yok. Ceren benim sevdiğim kadın.
Oğlum sen daha 5 yaşındasın, sen nasıl kadınsın? Lan benim karıma var ya göz dikersen şu kafayı, şu bloğu kafana geçiririm ha.
Amca senin karı da biraz çıtır valla.
Senin manita çıtırdan hasta bana mı diyorsun yoksa?
<laughs> Senin manita çıtırdan çatlak amca.
O zaman şu çatlak zenci karton kedileri öldür.
Hepsine böyle veriyorum dalgayı amcacığım. Şöyle al ya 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 ya. Tamam karşıdakileri sen yumruklarsın.
Açmam telefonu her reyonda.
Aa amca ne oluyor burada?
Oha, kocaman bir şey lan bu. Ben bunun altından geçmeye çalışsam bu beni kesin lava itekler, ölürüm orada.
Şimdi sen beni iyi izle, iyi izle. Keriz seni. Şöyle hadi bir tur daha dön bakalım.
Koy bir duble daha koy.
Hayır hayır atma. Hadi yüz lavın içindeyiz. Oh amca ne yapıyorsun?
Oğlum seni test ettim. Bu senin hayatta kalma becerilerini test eden bir denemeydi. Anladın mı?
Ya amca dişinin dayanıklılığını test edeceğim şimdi, göreceksin ya. 5 saattir yanıyorum.
Dişim mermi geçirmez oğlum benim. Platin dişlerim var benim. Aynı şey gibi. Jakku Hanma gibi. Aa!
Geçiyorsun amca dümdüz.
Dişim kurtaramadı beni.
Şöyle eşek amcası.
Aa!
Amca ölme amca. Şöyle hadi hadi geber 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 geber.
Öldür şunları. Açmam telefonu her reyonda.
Ses yolla. Oh, geber geber geber. Hayır amca.
Aa! Aa, ben bu çocuğu var ya, bu çocuğun yanına gidelim tekrar.
Neredesin amca?
Geliyorum, merak etme. Ahan da yanımdan belirdim.
Aha amcam gelmiş. Ahan da mı diyorsun amcacığım?
Ahan da nereden geldim acaba? Gel bakayım şöyle. Şimdi bak şuradaki, normalde senin gibi çocuklar bunu bilmez.
Amcam burada var gibi. Böyle,
Ama burada bariyerimsi bloklar var, bak görüyor musun? Bunlar bizim karşıya geçmemizi engelliyor. Bu kerizler de bize oradan oradan bakıyor. Ama şununla vurabiliyor muyuz? Yok, bununla da vuramıyoruz.
Mermiyle açacağım amca ben burayı. Oh yeah. Bam bam.
Yok oğlum vuramıyorsun işte.
Aha, aç.
Vuramıyorsun ya.
Amca o zaman böyle kitap okuyayım. Açıl susam açıl.
Oğlum kitabın ne o Kur'an-ı Kerim değildir inşallah.
Yok amcacım Ali Baba ve Yüz Haramiler.
Oğlum öyle bir hikayem var. İki tanesini birleştirdi manyak çocuk ya.
<laughs>
Kafadan tırlatmış bu çocuk vallahi.
Tıklatacağım ha şimdi o sakallarını o.
Şimdi bak. Şurada bir tane daha açıklık var, gördün mü? Aynı senin popon gibi yani. Buradan şimdi içeriye uçakla muçakla bir şekilde girmeyi deneyeceğiz.
Amca.
Sızmayı deneyeceğiz, tamam mı?
Tıpkı benim sana girdiğim gibi mi amca?
Benim beynine mermiyi soktuğum gibi bak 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 bak.
Ay. <laughs> Hadi aç şunu ya, lagaluga yapma bunu aç.
Yalnız oğlum burada bir tane varmış sadece. O da benim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açalım.
Tamam amca gel.
Şöyle açalım. Sen ne ara gittin lan oraya? Hayvan oğlu hayvan. Senin baban var ya.
Amca
Babanı da sevmezdim zaten. Geliyorum lan.
babamdan Türk atlayışı öğrendim ben, hayırdır?
Lan Türk atlayışına başlayacağım şimdi. Sen bakayım mısın neyse.
Ne? Ne dedin?
Ne? Ne?
Türklere laf mı ettin lan amca?
Yo.
Ulan gelme lan gelme.
Geldim geldim. Aha da Kerem komiser orada.
Bunları hemen ahandayı ver bunlara.
Kerem
Hemen şöyle bunlara ahandayı vermemiz lazım. Geber geber. Amca sen yukarıdan yardım et bana. Şöyle geber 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 geber.
Ben yukarıdan yardım ediyorum sana.
Hayır arkama. Arkama amca yardım et. Aa, dayak yiyorum. Ufak amca dayak yiyorum. Şöyle çabuk kaçalım bakalım. Orniye. Al bakalım.
Sikibidi tuvalet oldum lan resmen uçan.
Yürü tuvaleti ver amca onların ağzına böyle. Orniye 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 orniye.
Olamaz olamaz olamaz. Aa, mermi lazım.
Şöyle şunu gebertelim gebertelim.
Geliyorlar.
Mermiyi mer. İki de eşek çok iyiyiz hala.
Etrafım sarıldı. Bebek asker, bebek polis, etraf sarıldı.
Yardım ediyorum amca, yardım ediyorum amca. Şöyle hepsine veriyorum dolmayı.
Yardım et, yardım et.
Aa bana da sıkıyor eşek.
Bilirsin bu çocuk dalgın, hep dalgın, hep dalgın.
Şöyle. Şöyle oh yeah.
Al bakayım, al bakayım sen de.
Oh yeah.
Başka var mı? Başka şerro var mı buralarda?
Güzel. Vallahi Alizade gibi ettik amca bunları ya.
Yok inşallah, değil mi?
Aynen öyle Alizade amcam.
Alizade Bege gibi mi? Aha, tam sakın, sakın Kerem komiser.
Aynen öyle. Buna. <gasps> Baba eşek kesme baba. Baba eşek kesme.
Sakın kesme. Kesme lan, kesme. İçeri girmemiz lazım bebek polis. Sen şu aradan bak, ufak yerden sokabilir misin bacaklarını?
Nasıl?
Babana bir tekme at bacağını sokup.
Bakayım. Şöyle babamın dişine buradan silahıyla böyle zorlamaya çalışıyorum da yetişmiyor.
Zorlanmaz oğlum, zor. Aha tamamdır. Kesme lan eşeği, kesme oğlum, bak çok günaha girersin la.
Şöyle aç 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 aç.
Çok günaha girersin. Al.
Çabuk babamı al.
Bap, bap, bap.
Amca babamı al çabuk.
Ah, ah, ah.
Oh tamamdır be.
Oğlum manyak mısın Kerem?
Şöyle
Kerem manyak mısın la sen?
amca bir dakika. Çok kötü bir haberim var.
Ne olmuş?
Eşekçik kesilmiş bile.
Hani oğlum neresinde kesik var la?
Dişlerinde amca.
<laughs>
Dişlerinde.
Neyse bu da artık Kerem komisere bir ders olsun. Koy bakayım yere.
Dur dur amca, bir şey göstereceğim. Arkadaşlar eşeğe eşekle vuracağım. Al bakalım, al, al.
Lan oğlum bak bak. Benim kaslı yumruğumla bir tane yumruk yersen sen yerden kalkaman derim sana ya.
<laughs> Vallahi kalkamam, kaçamam, kurtulamam amcacığım.
Kıbrıs polisi seni yakalarsa kaçaman kurtulaman yani.
Ne yapıyorsun şimdi babamla?
Babanın elindeki şu şey tabancayı bir alalım şöyle de bir hemen hızlıca.
Doğru, al amcacığım onu.
Heh, aldık bak. Lan benim tabancam nerede? Sinirlenme oğlum, sinirlenme. Onlar falan kesilmez. Neyse, gördüğün gibi babanı ve eşeği kurtarmış olduk. Baban çok büyük bir hata yapıyordu. Şimdi
Yo amca, eşeği kurtarmadık, seninle beraber geldik. <laughs>
yani bu çocuk dayak istiyor gördüğünüz gibi. <laughs> Bir de gülüşü de çok sinir bozucu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin.
Hepsine like atın arkadaşlar. Abone ol, çabuk like at ve bildirimleri aç, tamam mı? Sakın unutma dostum, hepinizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.
Bay bay.